Bu aralar hep bin motor araçlara L P G montajı yapıyorum. Aracımız Viranşehir'den Ahmet abimiz getirdi. Dacia Sandero bir nokta sıfır üç silindir turbo motor. Özellikle aracımda çekiş farkı olur. Bin motordur. Çekişten düşer diye çekinen arkadaşlarımız çok. Ama bu aralar yoğunlaştı. Bu nasıl yoğunlaştı? Sürekli paylaşım yaparak.
Aynen.
Siz de öbür araçlara baktınız, paylaşımlarımızı gördünüz. Ee, bunu ben kendim söylemiyorum. Müşteriyle beraber yapıyorum. Bunun testini sizinle de yaptık. Çekiş farkı gördünüz mü?
Aynen. Hayır, kesinlikle. Tavsiye ederiz herkese.
Yani, yani benzin L P G arasında bir çekiş farkı hissetmiyoruz. Yeter ki sistem ona uygun olsun. Ayarı ona göre yapılsın. Hiçbir sıkıntı yaşamayız. Montajına da bakalım mı? iki bin yirmi üç model aracımız, montajını yaptık bu şekilde. Şu elektronik beyni, şu enjektörlerimiz, regülatör filtrenin altında kaldı. Montaj nasıl oldu abi?
Eline sağlık abi. Çok teşekkür ederim.
Güzel, beğendik değil mi?
Evet, çok güzel. Hiç de belli olmuyor.
L P G düğmesi.
Sanki fabrikasyon.
<laughs> Öyle olması gerekiyor. Öyle olması gerekiyor. Şöyle düğmeye bakalım. Düğmesine bakalım. Düğme hemen şurada. Abimizin tercihi orası oldu. Ee, çakmaklığın oraya da takılabilir. Dolum noktasına bakalım. L P G dolum yeri de şöyle zaten bize pay bırakmışlar. Hemen benzin kapağının yan tarafına takıyoruz. Dolum yeri de bu şekilde. Ahmet abi, montajımız tamam, provamız tamam. Bir sıkıntımız yok. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ olun. Eline sağlık.
Sağ olun.
Herkese tavsiye ederiz.
Teşekkür ederim. Buradan Viranşehir'e de selamlar.
Eline sağlık. Eyvallah abi. Çok sağ ol.